Herkese merhabalar arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün modelime geçmeden önce bir yeni bitirmiş olduğum siparişlerim vardı, beş tane. Onları sizlerle paylaşmak istedim. Bu yazmaları tabii ki kendilerinden. Bu sonsuzluk modeli çok hoş bir görünümü var. Çok da sabit duruyor. Ütüye bile gerek kalmıyor. Çok güzel gördüğünüz gibi. Bunu da yazmamızın rengini kırmızı ve kahveye uygun yapmaya çalıştım. Gayet de hoş oldu. Tavsiye ederim. Biraz uğraştırıyor ama gayet güzel oluyor. Ve bunu da çok severek yapmış olduğum bir model. Böyle gördüğünüz gibi. Bunu da üç renkle denedim. Biraz daha bu şekil. Bunu da üç renkle denedim. Bu da çok hoş, böyle çıtı pıtı, gayet hoş gözüken bir model gördüğünüz gibi. Bu da tek renk yazmamızdı. Bu iki modeli de kendileri seçtiler. Biz bu modeli istiyoruz diye. O yüzden sonsuzlukla bu modeli onların isteği üzerine yaptım. Bu da böyle bu şekil gördüğünüz gibi. Ben bu modeli daha önce videomda tanıtmıştım. Galiba ilk videomdu. Bu şekil. Bu da gayet hoş oldu. Bunu da severek yapmış olduğum bir modeldi. Bu da böyle rengarenk bir yazması vardı. Çiçekli. Bu da iki renk bir yazmamızdı. Ben bunu iki renk kullanmayı tercih ettim. Bu şekil. Bu da gayet şık durdu. Gördüğünüz gibi. Yazma siyah olduğu için tam gözükmüyor. Bu modeli de tanıttım. Daha önce videomda göstermiştim. Gayet güzel oldu. Bu şekil. Ve bu da böyle yine kibar bir çıtı pıtı bir modelimiz. Bu şekil. Şöyle Gördüğünüz gibi gayet hoş duruyor. Ben akraba olduğu için biraz e, fiyatları biraz daha uygun yapıyorum tabii. Akraba indirimi oluyor. Böyle arkadaşlar. E, ve şimdi kendi el işime geçmek istiyorum. Tek renk yazmadan yapacağım bir model olacak. Bu şekil çok güzel bir yeşili var gördüğünüz gibi. Ve şimdi modelime geçmek istiyorum. Biraz daha yakınlaştırayım. Evet. Ben buraya sinek kanadı yapacağım arkadaşlar. Bir tane pırpır yaptım ve şimdi pırpırımın tepesine çıkacağım. Tekrar aşağı ineceğim. Tekrar yukarı çıkacağım. Bu üç düğümlü bir, iki düğümlü pardon pırpır olacak. Bu şekil sinek kanadımız iki düğümlü olacak. Ve normalde motiflerle çimenimizin arasında iki zürafa olacak. Bu iki zürafa ara boşluğun ve iki zürafa da motifimiz, motifimiz için bırakacağım arkadaşlar. Tekrar iki zürafa ara boşluğum için ve şimdi tekrar sinek kanadıma geçeceğim. Toplamda altı tane buraya zürafa yapmış olacağız. Tekrar sinek kanadı yapmak için geri döndüm zürafama. Evet, tekrar aşağı indim ve tekrar son kez sinek kanadıma çıktım.
Evet, bu şekil. Ve yine tekrar aşağı tabana indim ve altı zürafa daha yapacağım buraya. Ben iki renk kullanmayı tercih ettim. Bu yazmamızda da gayet de hoş gözükeceğine eminim. Ve tekrar üçüncü sinek kanadımı yapıyorum. Evet. Tekrar altı tane zürafa yapacağım. dört oldu. Beşinci ve altıncı zürafa. Buraya sinek kanadımı oluşturacağım. Sinek kanadımın tepesine çıkıp ineceğim tekrar. İpim çıktı. Şekil. Ve son kez çıkıyorum. Bu kadar yeterli. Ee, ben şimdi motiflerimi yapacağım.
Tam araya motif için iki tane zürafa bırakmıştım. İki yanlarda kalacak şekilde iki tane de motif tabanımızı oluşturmak için bu kadar yeterli bu zürafa ve tekrar geri içinden bu başa döneceğim. Bunun içerisine iki tane pırpır yapacağım. Ve üçüncü pırpırımı yapacağım. Ve bu üçüncü pırpırımdan yukarıya çıkacağım. Üçüncü pırpırımın tepesine bir tane pırpır yapacağım bu şekil. Ve tekrar aşağıya ineceğim. Ve iki pırpır da yine bu kenara yapacağım. Bu şekil gördüğünüz gibi bir pırpır daha ve bu şekilde bu motifimiz bitmiş oldu arkadaşlar. İplerimi kesiyorum ve tekrar bu yana geçiyorum. Burada da yine aynı işlemi yapacağız. Tekrar bu zürafamdan başa geçtim. İki tane pırpır yapacağım buraya. Gördüğünüz gibi bu şekil. Bir tane pırpır daha ve bir pırpır daha.
Üçüncü pırpırımdan yukarıya çıkacağım. Ve buraya bir pırpır tepesine yapacağım. Ve tekrar aşağıya ineceğim. Tekrar iki tane pırpır da yine bu kenarına yapmış olacağım arkadaşlar. Bu şekil. Evet, gördüğünüz gibi çok hoş bir görünüm oldu. Ben bir tane daha yanına tamamlayayım. Evet arkadaşlar, ben şu an üç tane motiflik yaptım. Gördüğünüz gibi çok kibar, gayet de şık bir görünümü var. Bu şekil. Hem çıtı pıtı, gayet de güzel, çabuk gidiyor. Ve yazmamıza da çok güzel uyduğunu düşünüyorum renkleri. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız çok memnun olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.